Hey kızlar, bakın sevimli işaretim var. Artık benim bir sevimli işaretim var.
Dur dur dur, biz burada ne yapıyoruz?
Böyle dövüştü ki düzen elementleri denilen bir şeyi bulmamız gerekiyor. Fluttershy'in kulübesine bakmamız gerek.
Dur bir dakika. Fluttershy kulübesiyle alakalı bir şey dememiş miydi?
Hey Fluttershy, bizimle şişe çevirmece oynamak ister misin?
<laughs> Hadi ama arkadaşlar. Benle uğraşmayı kesin. Ben çok utangacım. Kulübemden uzak durun.
Hey canım sıkıldı, biraz Fluttershy'la takılalım.
Peki.
Al sana ahmak karı. Evet, Ponyville'e hoş geldin seni salak.
<laughs> Bu iyiydi. <laughs> Beni gafil yakaladınız arkadaşlar. Kulübemden uzak durun.
Ve bu yılın balo kraliçesi Fluttershy.
Aman tanrım. Sonunda bir şey başardığım için artık kendimi seviyorum.
Yok Pinkie, bak bu var ya efsane olacak.
Hey çocuklar, şuna bakın, Fluttershy ıslanmış.
İşte bu böyle yapılır seni ahmak karı. İşte bu böyle yapılır.
Bana gülmeyin. Bana gülmeyi kesin. Kulübemden uzak durun. Kulübemden uzak durun.
Herhalde kulübeme çay içmeye gelebilirsiniz demişti. Aman tanrım. Şu purnalara bakın.
Dehşet.
Fluttershy'ın gerçekten çok değişik bir sanat anlayışı var.
Evet ama tüm vaktini ormanda yalnız başına küçük yaratıklarla birlikte geçiren bir ahmaktan ne beklersin ki?
Değil mi? Tam bir ucube. <laughs>
Tanrım, Derpy'ye ne yaptığına bakın. Onu Arçelik toz makinesine çevirmiş.
Hey hey hey. Size kulübemle ilgili ne demiştim?
Beyler sıçtık.
Gösteriyi başlatın.
Sana bir şarkı söyleyeceğim. Sana bir iki şey göstereceğim. O zaman otur canım. Ve eğer sakıncası yoksa yaslan. Sadece rahatla. Ve ben de beynini yiyeyim. Beyin, beyin, beyin.
Aa!
Tamam, neler oluyor burada?
Bu göründüğü gibi değil.
Neden son zamanlarda hep tuhaf şeyler oluyor?
Babam mahrem yerime cam koydurtuyor.
Tamam, peki kolay gelsin sana.